Oyun Fatih'i ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. 750 Ti ile oyun testlerimizin sonuna geliyoruz. 3 partlık bir 750 Ti tanıtımı oldu. Bugün arkadaşlar iki tane oyun deneyeceğiz. Çok istek üzerine geldi. O da küçük tabanlı oyunlardan Rust ve Euro Truck Simulator 2 olacak. Biliyorsunuz Euro Truck Simulator'da sistem ister, bakmayın küçük olduğuna. Ve Rust bug'lu oyun. Herkes isyanda, kimse oynayamıyor, FPS düşük, işte ev raidleyemiyoruz diyor. 750 Ti alacak kardeşlerimize bakacağız. Nasıl bir FPS oranı alacağız, bunu sizlere göstereceğiz. Bugün kısa bir video olacak herhalde, böyle 7 dakikalık falan. Euro Truck Simulator ve Rust videomuza geçiyoruz. Takipçilerimiz için, yani sizin için yapıyoruz arkadaşlar bunları. Yoksa zaten benim ekran kartım bu değil. Bakalım oyun testlerimizde nasıl bir performans alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Euro Truck Simulator 2 çok istendiği için sizin isteğiniz üzerine çekeceğiz. Şimdi basit ayarlardan bir gösterelim Musti. Şu an en yükseğe alalım onu.
Bir dakika.
Evet. Şu an evet en yüksekte değil mi?
Aha.
Tamam, gel geri bakayım. Şimdi gelişmiş ayarlar. Evet. Şu an her şey en yüksekte arkadaşlar.
Hepsi
Dokuyu da arttır anasını satayım.
en yüksek aldım.
En yükseğe al, tamam. Şu an her şey yüksek yüksek yüksek. Dokuyu en yükseğe aldık. Bakın bunu belki FPS düşerse bundan dolayı olabilir. Doku en yüksekte. Uygula diyelim bakalım. Euro Truck Simulator bize nasıl bir performans verecek arkadaşlar.
Hadi başlıyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum.
Hadi.
30'u geç.
Hadi kaldırıyorum arabayı. Oo, çok iyi.
Oo. Çok iyi. Bir dakika, iyi.
Bakın hiç kasmıyor direksiyon.
Güzel. Kasma abi. Oyunun kalitesine bir bakar mısın?
<laughs>
Şimdi arkadaşlar şurada 21 milyon 22 milyon euroyu nasıl yaptın abi?
Bakın güneşe bakın. Bak bunlar hep taktik.
İşçilerim var abi benim. <laughs> Bakalım abi taktiğine ne yapmışsın sen ya?
Dur, taktik hep bunlar bak. Bakın full işçi alın, tamam mı?
Millet
Hepsine araba verin. Zaten bunlar bir gidişte 200 bin falan getiriyor. Dur.
Aha buyur buradan ya. Ulan benim eksi 100 binim var.
Tamam mı?
Ha bu adamın 22 milyonu var lan. Bu ne lan?
Bunlar hep ithalat, ihracat.
Neyse. Ha, ithalat ihracat, Allah cezanı vermesin. Abi şöyle bir renk var mı abi? Arkadaşlar bana diyorsun bak.
Doku kalitesi de en yüksekti zaten.
Doku kalitesi şu an FPS arada düşebilir. Ha, multiplayer'da da düşebilir o.
Evet. Evet çünkü online bir de şu an bir de şehirdeyiz.
Online oyun. Aynen şehirdeyiz.
Dur.
Bak arada düşmeleri görüyorum.
Ha.
Buyur buradan ya.
Ha. Şu an çıkıyoruz, dur bakayım.
<laughs> Ama kalite o biçim.
Aynen.
Şimdi bazı kardeşlerim diyor ki Euro Truck oynuyorum abi.
Full.
Kalite çok çok düşük. Aşırı düşük. Bakın arkadaşlar size ultra kalite. Euro Truck'ta şimdi bak bir aşağı alalım ayarları.
Bir dakika.
Heh, yükseğe alalım abi. Basit ayarlardan alalım direkt. Evet, bir yüksek ayarlarda bakalım şimdi.
Evet.
Nasıl bir performans sağlayacak. Tamam.
Ha, iyi mi?
Dokuyu şöyle bir gir abi. Böyle bir gir. Hiçbir şeye dokunma. Bak şimdi. Farka bakacağız abi.
Oo, 70.
Baba bu ne abi?
Çok iyi bak.
Bakın arkadaşlar yüksek ayarlardan yüksek oyna bak gene kalite aynı. Abi yollar falan çok güzel değil mi?
Ha, aynen. Ha.
HD bir kalite var.
Zaten bir değişiklik de göremiyorum.
Baksana. Abi çok güzel ya. Vallahi bu oyun var ya, bu oyunun üstüne yok abi, yok yok.
Evet.
Vallahi yok abi.
Bir de rahat gidiyoruz şu an hiç.
Aynen. American Truck Simulator'ı deneyin diyenler de vardı da Euro Truck daha ağır oyun. Bundan emin olun yani. Şuraya bak abi, 76 iyiymiş ya.
Ha, sabit gibi duruyor bir de.
Aynen. Güzel abi. Sen vallahi böyle sürsen ben akşama kadar izlerim abi.
Çok güzel sürüyor.
Harbiden çok kaliteli ya. Şöyle yapacaksın aslında kanki. Sağ sol yap lan. <laughs> Vallahi süpermiş ya.
Akıcı gidiyor, çok rahat.
Çok akıcı, kaliteli.
Ha, gerçekçi.
Ekran kartımız da çok rahat. 2 GB RAM çok iyi.
Ha, çok rahat çalışıyor.
Çok rahat çalışıyor. İşlemciye de yük binmedi. 750 Ti alacak kardeşlerim Euro Truck'a bu zevkte oynayabilir.
Allah.
Şimdi bu normale de almayalım. Zaten high'ta bu kadarsa.
Bu 70 alıyorsa orada 100 geçiyor.
Ha, orada 100'ü geçecek. Güzelmiş. Sen bu arada evet Kasap Ahmet abiye döndün. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, şeye bakıyorum, kazada kasacak.
Kanki vallahi şöyle hem muhabbet edelim hem sürelim lan. Bu ne oğlum?
<laughs> Aynen.
Vallahi kardeşlerim dedi Euro Truck Simulator çek Fatih abi.
Ha,
Sizin için çekiyoruz. American Truck da aynı. Buna girin, o da aynı zaten. Evet güzel. Ne yapalım? Bir üstten göster bakayım.
tamam dur.
Oha 100 oldu. <laughs> Evet 110 oldu. Güzel. Abi çok kaliteli oyun. Evet Euro Truck arkadaşlar çok çok söyleyecek bir şey yok. High ayarlarda Ultra'da 30 alırsın. 100, ne yapıyorsun abi?
Dur dur, hareket etme.
Oha ne yaptın lan?
O <laughs> ustalık dur.
Makasa bak. Ustalık belgesi var adamın. 22 milyon parası var. Daha ne olsun? Euzubillahimineşşeytanirracim. Gelin arabası gibi gidiyor bu. Kaça bastın abi?
Ha, kaç yeni güncelleme yapmış.
150. Abi 150'ye bastın. Gözünü seveyim.
Evet.
150 200. Dorse yok mu oğlum arkanda?
Yok yok, o yüzden rahat.
Abi sen burada aman ha son anda. Hadi oğlum.
Tamam.
Ha buradan dön bakayım şimdi.
<laughs> Burada yavaşlayacağım mecbur.
Yavaşlarsın böyle ayık ol. Evet arkadaşlar, Euro Truck Simulator'ı da gördünüz. Makara bir şekilde çektik. FPS'e bakabilirsiniz derecelere biz konuşunca. Şimdiki bir diğer oyunumuza geçiyoruz ve o da sorunlu ve belalı bir oyun. Rust oyunu. Evet arkadaşlar, Rust oyununa geçtik ve Rust oyununda biraz muhabbet etmek istiyorum. Musti biliyorsun sen de oynadın. Ekran kartın yoktu senin de hani biliyorsun.
Ha, aynen.
Şimdi şöyle bir durum var. Şu bölümde ya Rust arkadaşlar yani kıçı kırık 2 GB'lık bir oyun.
Evet. Burada RAM istiyor nedense çok.
Ha. Şimdi bakın arkadaşlar, bazı kardeşlerim diyor ki Fatih abi ben Rust çok oynamak istiyorum. Ben de Rust'ı bıraktım zaten.
Biz de bırak.
Rust'ı arkadaşlar çok oynamak istiyorum diyorsunuz. Tabii olabilir. Şu ekranda açtım benchmark testini. Niye? Burada diyor ki bir kardeşimiz Musti beyaz oluyor ekran çöküyor. Hatırlıyor musun?
Ha.
Senin de 4 GB RAM'in vardı.
Aynen, bende de çekiyor.
Çöküyordu.
Aynen.
İşte sonra biz de Musti'ye 8 GB ilave ettik. Yani 4 ettik.
Çok rahat.
8 oldu. Rahatladı. Şu sahnede arkadaşlar RAM çok önemli. Yani bu oyunda mesela biz apu sisteminde de girdik. Apu sisteminde Ahmet'in bilgisayarı 8 GB RAM 2400 MHz.
Evet. Tabii rahat aç.
Seninki 1600 mesela.
Benimki
Daha hızlı giriyordu. Bak gene hızlı girdik gene birazcık.
eskiden çok yavaştı. Dur.
Şimdi FPS'yi de şuraya koydum arkadaşlar. MSI Afterburner çalışmıyor. Şimdi kanki şöyle bir durum var abi. Şimdi bak, geliyorum abi. Sopam nerede benim cetvelim?
Cetvelim şimdi. Hepinizi döveceğim. Şimdi abi ESC'ye basalım abi.
Bastım abi.
Girelim şuraya. Evet. Grafikler. 1920'ye 1080p girdik. Grafik kalitesi fantastik.
Uuu.
Bak şimdi dur.
Otomatik
Şunların hepsi açık. Şimdi bakın size çok güzel bir taktik vereceğim. Gel geri abi. ESC'ye bas. Şimdi abi kaç alıyor? 30.
30.
Adam der ki ulan ben rahat oynayamayacağım ki.
Ha.
30 alıyor. Gel geri.
Bir de sal.
Bak şimdi bak taktikala bak. Gir abi. Rastçı kardeşlerim. Şu çarpıların hepsini kaldır abi. Hiçbir işe yaramıyor. %100 göreceksiniz. Bak gir.
Aynen bu bir test.
Gel şimdi geri. Kaç oldu?
Bak arttı. Bak hiçbir değişiklik de yok ya.
Hiçbir değişiklik yok.
Bak. Çim aynı.
Rahatladı. 40 oldu. 35 oldu.
Ha.
Ha, şimdi diyecek ki ben birazcık daha istiyorum FPS'nin.
Ha. Tamam.
Şimdi bakın arkadaşlar burada bazı şeyleri düşürüyoruz ya Musti.
Evet.
Görüntüde hiçbir fark yok. Niye yok?
Evet.
Rust bozuk bir oyun.
Zaten optimizasyonu bozuk.
Buyur buradan yak. Şimdi kardeşlerim gölge detayını bir fulle. Şu kanki.
Şu mu?
Ha, bunu fulle fulle. Şunu fulle abi. Çizim detayını da şuraya kadar fulle. Gel şimdi geri.
Hmm.
FPS düştü.
Düştü.
Kaç düştü? 6. 7.
Evet.
Bak düştü. Rahat oynayamazsın. Geri gel şimdi bak.
28.
Hep böyle taktik gösteriyorum.
Evet.
Grafik fantastik ya.
Evet.
Ha, oraya bas. Bak 3'ü aldık. Gel geri.
Hı.
Şimdi bak.
Ha bak.
Kaç arttı?
Oo.
Görüntüde bir fark var mı? Görüntüde 50 FPS'yi bile görebildik. Bak. Hiçbir fark yok. Rust bozuk bir oyun. Ben bunu hep anlatmak istiyorum.
Evet.
Şimdi mesela bazı kardeşlerimiz şunu da yapabilir. Bak bir daha gel ayarlara.
Kadın olmuş.
Bak gölge detayını fulleme yerine abi ya şuraya getir bak tam şu çizgi bak.
Evet.
Şunu da buraya getir. Gel abi bak gene hiçbir fark olmayacak gölge detayı. Bak gördünüz mü?
Aynen.
Daha rahatladı. Kaç oldu abi?
52 ikisi.
50 FPS alıyoruz abi.
Rahat.
50 FPS şu an alıyoruz. Bakın görüntüde de Musti hiçbir fark yok abi.
Bence de baksana.
Bak şimdi mesela bak şimdi abi bak.
60 aldı az önce. Dur.
Bir gel abi.
Çimler de iyi zaten.
Şimdi bak. Şunları abi bir hepsini tiklesene.
Ama biraz kasmaz.
Şimdi baba bak tikle farkı görsünler. Şimdi adamlar hep ultrada git. Ne oldu abi?
Ha bak. Düştü.
Gene bir fark yok.
Bence bunu kapatacaksınız.
Kaldır. Hepsini kapatacaksın.
Bunlar gerek yok.
Bunlara gerek yok abi. Hiçbir sorun da olmuyor. Hiç merak etmeyin. Şimdi su kalitesini full. Adam diyecek ki benim için görüntü önemli. Gir abi su kalitesine. Fulle abi bunu tamam. Şunları fulle.
Bu
Ha, şu üçünü fulle abi. Hepsini fulle. Fulle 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 fulle. Gir şimdi. Kaç gene rahat.
40.
Gene iyi. Hani 40.
O zaman yarısını bunlar şey düşürüyor.
Tabii bunlar abi bak.
FPS. Hmm.
Gir abi şimdi oyununu bir oynasan abi. Meşaleni aç abi. Meşaleni aç abi. Sağ tıkla. Güzel.
Unutmuşum ya.
Şimdi bak abi görmüş olduğun gibi iyi.
Aha, rahat şu an.
Sen abi şimdi bak şimdi videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet.
Bir daha gel abi yere. Sana da çok geri aldım. Küfür ettireceksin ama. Şimdi bak. Bunları kapat abi şunları. Eski haline getir. Kapat abi. Şunu bir yap. Tam dur.
Şimdi gir. Bak ideal oyun bu.
Ha.
Kaç alıyor şu an 750 Ti? 50 FPS.
40 55.
Çok rahat oynarsın. Raid yaparsın.
Rahat.
Maden yaparsın.
Zaten grafikler değişiyor bak.
Tabii. Şimdi burada bir de üçüncü bir şey var bak.
Ha, gör.
Bu site. Bir daha gel abi bak.
Evet.
Bu sefer performans geldi devreye.
Evet. Olmaz.
Bunları fulle abi. Merak etmeyin, bunlar çok FPS düşürmüyor. Biraz görüntünüz tabii güzel olur. Gel abi geri. Kaç bak gene aynı bak düşürmedi ama kalite arttı biraz.
Aynen. Bak ağaçlar biraz yeşerdi.
Çimler arttı. Şimdi 10 dakika oldu arkadaşlar. Son bir şey yapalım. Bu Rust'ı ideal oynama grafik ayarları.
Evet.
Bak şu gösterelim. Performans full.
Evet.
Grafiklere gel. Bunlar kapalı.
Evet.
Grafik kalitesi 3. Gölge ve çizim detayı ortada.
Evet.
Bunlar ideal. Yani raid yaparsın kasmamak için grafikleri buna düşürürsün.
Rahat rahat tak.
Şimdi adam diyecek ki ben profesyonel bir oyuncuyum abi.
Evet.
Ben çizimi görmek istiyorum.
Ha, ekran kartım da iyi.
Ya ekran kartım da iyi.
Ha,
O zaman abi grafik kalitesini 5 yap.
yapıyorum dur.
Tabii biz 750 Ti hepsini full. Hepsini, her şey, gördüğün her şeyi full abi. Fulle fulle fulle.
Dur gaza geldim.
Devam et. Performans full mü?
Hı hı.
Bak şu an her şey full. Gir.
Şu en üstteki buna gerek.
Yok. O gerek yok. Kaç oldu?
Ha, kastı bak.
750 Ti demek ki kötü bir ekran kartı.
Ha, kötü almıyoruz.
<laughs> O zaman almayın.
<laughs> De kasıyor.
Bak abi kaç aldı? Bir dakika, ne fark var abi? Bana bunu bir söylesene. Kapitalist düzene bak ya.
Baksan farkı yok.
Abi 300 FPS ile şimdi 60'ın arasında bir fark yok ya.
He. Valla.
Grafikte de yok.
Düşükte oyna, high'da oyna ne değişecek sanki ya?
Arkadaşlar yani fullde oynamak. Gel lan o çarpıları da full abi.
Tamam dur.
750 Ti'yi övenler neredesiniz?
Çıkın oraya.
Çıkın buradan. Aç şunu aç. Aç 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 aç. Ha R7 370'te de denesek gene.
Ha, aynen.
Kasar. Sıkıntı değil.
Bak. Bayağı düştü. 19 sabit.
19. Ha bir de şöyle bir şey var. 1920'ye 1080p girdik.
Ha.
1280 girersen 20 FPS artar.
Aynen. Ben eskiden öyle oynadım.
O zaman biz şimdi böyle 20 FPS bitirmeyelim. Millet de 750'den soğudu ha. Aç abi geri gel.
<laughs> Var mı?
Biz gene şunları kapat. Son kez.
Onlara uygun bir şey yapalım.
Tabii tabii. Şimdi ben burada sıkılabilirsiniz ama gösteriyorum. Farkları görün. Şimdi abi bunu 3'e çek. 3 nerede abi? Ha dur bir kastı.
Ha, burada böyle oluyor zaten.
Evet 3'e çektiğimiz için grafik kalitesini arkadaşlar biraz bekleyeceğiz. Yani Rust birazcık sorunlu bir oyun. Bunu kafanızda iyi belleyin. Heh, tam 2 yap abi onu. Birde de çok kötü oluyor. Gene mi kastı?
Aynen.
<laughs> Ha, şimdi kanki bunları düşür biraz.
Zaten bu böyle ya.
Gölge bu yarıla yarıla. Bunları kapat.
Bunlar kapalıydı değil mi?
Yarıla. Aha. Tamam şimdi gir. Şimdi tabii artacak.
Bak 55.
Bakın. Çok rahat oynarsın.
Değişik bir şey yok.
Arkadaşlar Rust şimdi burada kartı da kötülemek istemem çünkü Rust bozuk bir oyun.
Ha.
Ha, ama full'de oynamak isteyenler tabii benim R9 380 var. Onunla ben full'de oynayabiliyorum arkadaşlar. O her şey full'de eline alıyor. Güzel oldu Musti.
Evet.
Kısa ve bilgili bir video oldu.
Kısa ve öz oldu.
Kısa ve öz oldu. Euro Truck ve Rust oyununu tanıttık. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. 750 Ti maceramız bu kadar artık. Çünkü daha bir şey tanıtmayacağız.
Aynen. Hepsini çektik.
Aynen 3 partlık bir çekim oldu. İnşallah başka ekran kartlarıyla da karşılaşmak dileğiyle arkadaşlar.
Aynen.
Hoşçakalın.